Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte bisiklet süreceğiz.
Evet arkadaşlar şu an
Sıra ben. Abla biraz bana yardım olsun. Ben sen kamerayı tut.
ya ben tutacağım ya.
Yeni bisiklet aldık.
Bana yeni bisiklet aldık böyle.
Yeni
Bir dakika.
Ay durun.
Ya. Kamerayı bana tutturtmuyor.
Arkadaşlar.
Sana ne?
Benimle tutabilir. Ben nasıl tutuyorum kamerayı evdeyken?
Sen çok titreterek tutuyorsun canım benim. Melinoş.
Ya. Abla yardımcı ol diyorum sana.
Melina kamera tutar mısın Allah aşkına? Hiçbir yere değme tamam mı? Ya bak elini çek o. Heh. Tamam öyle bizi çek tamam mı?
Evet arkadaşlar şöyle bakar mısınız?
Ya bak yardımcı ol geliyor. Ya.
Yağmur sürüyor bisikleti ve yağmur da bisikleti.
Ya ben yağmur değilim. Ben kendim deneyeceğim bu sefer. Döndürme.
Evet bakın arkadaşlar. Şöyle.
Al bakalım kendin deneyeceksin.
Böyle arkadaşlar.
Kamerayı alayım kuzum ben. Kendi deneyeceğim dedin ya aşkım.
Ah. İşte.
Düşersen olacağı bu aşkım öpücük at.
Evet herkese arkadaşlar şu an böyle.
Hadi içeri geçelim çok sıcak.
Evet arkadaşlar içeri gidiyoruz. Şöyle bir bakar mısınız salona?
Benim biraz zor olsun Belinay sana.
Yine yine taşınmış.
Evet.
Arkadaşlar şu an
Kapatıyoruz videoyu. Görüşürüz.
görüşürüz arkadaşlar. Yağmur beni çağırıyor ama Yağmur yanına gitmem lazım. Hadi görüşürüz.